Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle beraber e, yepyeni bir videodayız arkadaşlar. E, gördüğümüz gibi e, e, işte ben de videolara başlayacağım. Olay bu yani. Arkadaşlar, diyelim e, siz bu şeyi, bu videoyu şimdi durun, şimdi benim beynim error verdi arkadaşlar. Error and stay. Ee, arkadaşlar şimdi ben de video çekmeye başladım. Şimdi bu videolar e, at, atabilirsem atacağım yani. Şu anda acemi acemi şansı diyeyim buna. Ben de Bandicam bilmem Case Maker e, falan indirdim. Setup metup full dolu şu anda. Belki bu videonun yarısını bile alamaz bilgisayar ama bilemiyorum yani. Şu anda bu bir deneme aşaması. Arkadaşlar, bu şu anda bir deneme aşamasında oluyor. Ee, <clears throat> şöyle bunun sesini yükseltsek olmuyor. Hmm, nasıl bir şeyse artık. Ee, evet arkadaşlar, evet yani bu ee, yani ben size şimdi günlük programımızdan bahsedeyim. Pazartesi günü Pazartesi günü arkadaşlar Minecraft gelecek. Ee, yani neredeyse full Minecraft gelecek arkadaşlar. Ara sıra arkadaşlarım da video gelecek, yani yanımda olacaklar. Birlikte oynamayacağız. Belki oynarız, sıkıntı yok. Ee, böyle artık yani böyle görüş konuşabilme şeyimiz oldu. Yani fazla bir şey olmayacaktır. Ee, bir Minecraft gelecek arkadaşlar. Ondan sonra ne gelir? Yani full Minecraft gelebilir. Cumartesi pazar arkadaşlar hmm, şey ne diyorlar ona? Ee, çerezlik yani, evet yani e, böyle cumartesi pazar internetten oyunlardan oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra işte belki e, tam belli değil yani. E, ne gün ne geleceği. Counter Strike çekmeyi düşünüyorum. Anıl'la birlikte online multiplayer. C S falan. Ee, şöyle şimdi ben size şöyle açıklayayım. Şimdi aklıma geldim. Pazartesi günü normal Minecraft'ın Survival gelecek. Salı arkadaşlar, salı günü de ee, ne gelecek salı günü? Salı günü Minecraft Hunger Games gelsin. Çarşamba günü Minecraft Egg Wars gelsin. Perşembe günü Minecraft e, Bed Wars gelsin.
Ee, onun e, Cuma günü de Skywars gelsin. Skywars gelsin. Evet arkadaşlar. Planımız bu. Ben böyle düşündüm. Yani bu video üç dakikalık, dört dakikalık falan olsa da e, şu anda ilk videomu çekmiş bulunuyorum yani. Bununla kendime gurur duyuyorum. Evet arkadaşlar, işte bu böyle yani. Böyle e, şöyle. Ben buna böyle şey yapacağım. Böyle falan filan. Neyse işte arkadaşlar. Ben e, stoplayayım böyle şöyle şunu da ayarlayayım. Bugün stoplayalım arkadaşlar. İşte dediğim gibi pazartesi günü başlayacağım ben de video çekmeye. İlk pazartesi günü bir Minecraft gelsin yani, değil mi de deyin. Evet arkadaşlar. Bu sadece bir vlog gibi bir şeydi. Uyarı videosu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani bu vlogu beğenip beğenmemesi falan şey değil de ama Minecraft videomu beğenmez beğenin yani. Olay bu. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay, like atın.